Tatlısın. İsmin neydi?
Güzel.
Ya sen de çok güzelsin.
Siz de çok güzelsiniz ama.
Sen daha güzelsin ama.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nerelisin güzel?
Türkmenistanlıyım.
Türk çocuk var mı?
Yok. E, eşim var ama.
Eşin geldi bıraktı
Ev, ev
Evet.
seni.
yap şey yapacakmış bunlar.
Evliyiz.
Evet. Zaten hemen işe başlamış kız. Baktım aşağıda elinde bez hemen yapıyor. Çok tatlı. Ay inşallah daim olur kız. Dua edin. Gerçekten sen şimdi bugün takıl kafana göre.
İnşallah.
Tamam.
Kızları takip et.
Evet.
Gülmira sekize kadar buradasın değil mi zaten sen?
Evet evet evet.
Gülmira'yı, Gül ablayı takip et. Sadece benim söylediklerimi şey yap, tamam mı?
Tamam. Tamam. Tamam.
Bir de sana bir şey söylerse inanma kız, dedikodu yapıyor bu evde. <laughs> Çok dedikodu yapıyorlar. Haksız mıyım?
Tamam.
Hiç inanma sen söylenenlere, tamam mı aşkım?
Tamam.
Bizim ev çok sessiz sakin.
Ya biz Gül abla bile yapıyoruz sadece. <laughs> Söyleme.
Eee, bunlar çok fena. Bunlar hiç inanma, bunlar çok fena. Tamam ger- gerçekten diyorum samimi bir şekilde kafana göre takıl.
Tamam.
Alışmaya çalış. Bence alışırsın. Çok tatlı ya.
Teşekkür
Yine
Evet, çok tatlı
ederim.
de kaç yaş kaç güzel?
kız.
<laughs> yirmi beş.
Ay küçük.
Aa, küçük evet.
Gülmira küçük. Vallahi inşallah da hayırlı olsun.
Ama çok hareket.